Fekale Efendimiz buyurdular ki kezzebtüm, yalan söylediniz. Yemna'ukum, sizi engelledi minel İslam'ı, teslim olmaktan, Müslüman olmaktan selâsün, üç şey. Kavlukum, sizin sözünüz ittehazallahu veleden, Allah evlat edindi dediniz. Bu söz sizin Müslüman olmanızı engelledi. Yani bu sözü söyleyen Müslüman olamaz. Ve eklukumul khinzire, domuz eti yemeniz. Bir de ve sücudikum lissalibi, putlara secde etmeniz. Bu üç madde ile siz Müslüman olmadığınız anlaşılmış oluyor. Fekalu, dediler ki femen ebuhu, o halde onun babası kim? Feenzelallah, Allahu Teala bu ayeti indirdi. Bu ayet sonuna kadar, yani lanetullahi alel kazibin, oraya kadar bu ayet indirilmiş oldu. Tefsirinde inşallah bunun üzerinde duracağız ve izahını yapacağız.